Fiyat ve hareketli ortalamalar. Son fiyat iki yüz elli bir nokta yirmi beş Türk Lirası, artı yüzde bir nokta seksen günlük değişim. Açılış iki yüz elli bir nokta sıfır Türk Lirası. Gün içi en yüksek iki yüz elli bir nokta yetmiş beş Türk Lirası. Gün içi en düşük iki yüz elli bir nokta sıfır Türk Lirası. Önceki kapanış iki yüz elli bir nokta yirmi beş Türk Lirası, sıfır on değişim. Hareketli ortalamalar M A durumu. iki yüz periyotluk hareketli ortalama M A iki yüz yüz gün yüz iki yüz elli üç nokta otuz Türk Lirası direnç seviyesinde. yüz periyotluk hareketli ortalama M A yüz yüz gün yüz iki yüz elli nokta otuz yedi Türk Lirası mevcut fiyatın hemen altında destek görevi görebilir. elli periyotluk hareketli ortalama M A elli yüz gün yüz iki yüz kırk dokuz nokta altmış beş Türk Lirası. yirmi periyotluk hareketli ortalama M A yirmi yüz gün yüz iki yüz elli nokta kırk altı Türk Lirası. beş periyotluk hareketli ortalama M A beş yüz gün yüz iki yüz elli bir nokta yetmiş beş Türk Lirası. Mevcut fiyat yüz periyotluk hareketli ortalamanın üzerinde ve iki yüz periyotluk hareketli ortalamanın altında olup, kısa vadede yukarı yönlü bir hareketin devam edip etmeyeceği kritik seviyelere bağlıdır. Pivot noktaları ve direnç destek seviyeleri. Pivot noktası iki yüz elli beş nokta otuz üç Türk Lirası. Direnç seviyesi iki yüz elli yedi nokta yetmiş beş Türk Lirası. Destek seviyeleri iki yüz elli nokta otuz yedi Türk Lirası ve iki yüz kırk dokuz nokta doksan beş Türk Lirası. Grafikte, fiyatın pivot seviyesinin altında işlem gördüğü ve kısa vadeli direnç seviyesini aşmakta zorlandığı gözlemlenmektedir. Momentum ve osilatörler. R S I, on dört yüz gün yüz elli üç nokta doksan üç. Nötr bölge, aşırı alım veya aşırı satım sinyali vermiyor. M A C D, on iki yirmi altı, dokuz M A C D çizgisi sıfır nokta altı yüz altmış üç seviyesinde olup sinyal çizgisiyle yakın seyrediyor. Bu durum momentumun zayıf olduğunu gösteriyor. Hacim analizi. Son işlem hacmi on yedi virgül dokuz yüz seksen sekiz lot. Önceki barlara kıyasla hacimde belirgin bir artış mevcut. Bu da hareketin güçlenebileceğine işaret edebilir. Sonuç ve genel değerlendirme. Kısa vadede fiyat yüz periyotluk hareketli ortalamanın üzerinde kalmayı başarırsa, yukarı yönlü bir hareket beklenebilir. iki yüz periyotluk hareketli ortalama, iki yüz elli üç nokta otuz Türk Lirası ve pivot seviyesi, iki yüz elli beş nokta otuz üç Türk Lirası, önemli dirençlerdir. M A C D ve R S I şu an nötr durumda. Yani belirgin bir alım veya satım sinyali yok. Hacim artışı, yukarı yönlü hareketin devam etmesi için önemli bir kriter olabilir. Kısa vadede iki yüz elli Türk Lirası üzerinde kalıcılık sağlanırsa yükseliş devam edebilir. Ancak iki yüz elli beş Türk Lirası seviyeleri aşılmadan güçlü bir trend değişimi beklenmemelidir.